Merhabalar çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Keyif dolu bir gün diliyorum hepinize. Bugün çok keyifli geçiyor benim için. Çünkü Aliş'le birlikte çok güzel yumurtalar var. Önümüzde bu yumurtaları ne yapacağız sizinle birlikte açacağız ve içinde neler varmış birlikte göreceğiz. Bir de Aliş'e soralım bakalım o heyecanlı mıymış? Buradayım Ece öğretmenim, buradayım. Sizi de gördüm, daha iyi oldum. Ece öğretmenim, ben de bu yumurtaları açmak için sabırsızlanıyorum. O zaman ekran başındaki arkadaşlarımı daha fazla bekletmeyelim. O zaman geçip açalım. Evet çocuklar, bakın elimde bir tane yumurta var ve üzerinde çizgi film karakterleri var. Ben burada Süpermen'i görüyorum, Batman'i görüyorum ama bunu bilmiyorum. Bunun kim olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bakın şu şekilde inceleyebiliriz. Şimdi gelin bakalım açalım birlikte. Şuradan. Evet, bu şekilde açabiliyorum. Kağıdımı attım. Bakın. Görebiliyorsunuz değil mi çocuklar? Şimdi şöyle birazcık, ooo, zor açılıyormuş. Sürpriz. Oo, çok merak ediyorum içinde ne varmış çocuklar. Bakalım. Şöyle şunu yere bırakalım. Şurada bir yapışkan varmış. Oo, çok güzel. Bakın arkadaşlar, çizgi film karakterlerinin logoları var burada. Harika. Bunları istediğim yere yapıştırabilirim. Yaşasın. Başka ne varmış? Oo, harika. Bir lollipop. Bence portakallı bir lollipop. Değil mi? Bence olabilir. Çok hoş görünüyor gerçekten. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar bakın burada çok güzel bir şey çıktı. Bunu biliyorsunuzdur adını değil mi? Puzzle. Puzzle yani yapboz. Birlikte yapmaya ne dersiniz? Oo, çok heyecanlı. Görebiliyorsunuz değil mi çocuklar? Bakın açalım şu şekilde. Aa, bayıldım gerçekten. Bakın çocuklar. Ben yapboz yapmayı çok severim. Küçükken annem bana da alırdı. Şimdi ben bunları Aliş'e hediye edeceğim. Keşke siz de yanımda olsaydınız, size de hediye ederdim. Belki bir gün çekiliş yaparız ve size bu yumurtalardan bir sürü gönderirim çocuklar. Alişciğim, çıkan oyuncakları beğendin mi? Oo Ece öğretmenim, bayıldım. Yapboza bayılırım. Evde o kadar çok yapbozum var ki. Şimdi bunu da olunca daha çok olacak. Bunu yapalım mı birlikte? Bence yapabiliriz. Ece öğretmenim, bana yardımcı ol olur mu? Birlikte yapalım. Senin o engin fikirlerine ihtiyacım var. Yardımcı olmanı çok istiyorum.
Ece öğretmenim, ben bayağı bitirdim. Şimdi birazcık da sen yardımcı olabilir misin? Yoruldum gerçekten ama puzzle'ın hepsini neredeyse bitirdim. Son 2 tane parçam kaldı. Onları da birlikte yerine koymaya ne dersin? Alişciğim çok mutlu olurum. Hadi bakalım o zaman şu parçayı ben işte buraya ya da şu şekilde getirebilirim. Evet, sanırım oldu. Ve son parçamı da boş kalan yere koyacağım. İşte bu şekilde. Bakın çok güzel bir puzzle oldu değil mi çocuklar? Görebiliyorsunuz değil mi? İşte bu şekilde. Bütün süper güçler burada. Harika oldu. Evet Ece öğretmenim, gerçekten çok güzel oldu. Ellerimize sağlık. O zaman diğer sürpriz yumurtamıza geçebiliriz. Gelsin bakalım sürpriz yumurtamız. Oo, inanamıyorum. Hemen çağırdım ve sürpriz yumurtam buraya geldi. Çok mutluyum. Acaba içinde neler var? Oo, benden de büyük. Şuna bakar mısınız ya? Ne kadar da kocaman görünüyor. Hadi onu da açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni yumurtamızla birlikteyiz. Bakalım şimdi bunun içinde neler varmış. Oo, bayağı dolu görünüyor değil mi? O zaman hadi açalım. Oo, bir sürü oyuncak çıktı çocuklar. Şunu da hemen yerine koyalım. O zaman ilk oyuncağımızla başlayalım. Sanırım bu da bunun. Bakın çocuklar, burada bir ayıcık var. Bu ayıcığın karnında da topu var, görüyor musunuz? Bakın bu şekilde sanırım göbeğinde topunu tutabiliyor. Harikaymış. Çok beğendim bunu. Aliş de bayılacaktır. Bunu bırakalım. Oo, burada dikkatimi bir köpekçik çekti. Harika bir köpek. Sanırım bu da arabalara konulan bir köpeklerden. Hani böyle başlarını sallıyorlar ya çocuklar. Onlardan değil mi? Bakın. Kafası sallanıyor gerçekten. Uuu, harika. Bunu da ayıcığın yanına koyalım. Vay, burada da güzel bir şey görüyorum. Bu da ne böyle? Evet, çok güzelmiş ya. Kepçe mi ki bu? Sanırım bu şekilde tekerlekleri de var. Harika görünüyor gerçekten. Bunlar benim işime çok yarayacak çocuklar. Oo, burada ne varmış böyle? Bir düdük. Acaba üflesem mi? Evet, üflemeliyim bence. Oo, bakalım. Evet çocuklar, çok güzel. Bakın, buradan üflediğimiz zaman bunlar dönüyor. İşte bu şekilde. Vay, gerçekten bu benim işime çok yarayacak.
Burada ne varmış? Oo, bu da ne kadar güzel bir oyuncak. Görebiliyor musunuz çocuklar? Bunların hepsi minik minik ama çok tatlı oyuncaklarmış. Acaba bu ne ki böyle domates mi çocuklar sizce? Sanki domatese benziyor değil mi? Aa, domates. Çok mantıklı bir fikir. Wow, burada çok canavar ama bir o kadar da tatlı bir timsah var. Bunun gerçeğini görmüş olsam çok korkardım ve kesinlikle elime alamazdım. Ama şundaki sevimliliğe bakın çocuklar. Gözleri nasıl pörtlek pörtlek. Oo, inanmıyorum sana timsahçık. Minik yavru bir timsahçık. Bakın bu şekilde bir oyuncağımız. Çok da kaliteli görünüyor. Çok beğendim çocuklar bunu da. Oo, ve son oyuncağımız neymiş? Bir kaplumbağa. Bakın kaplumbağaların üzerlerinde evleri vardır. Aslında onlar bir yürüyen evdir değil mi çocuklar? Baksanıza şunun sevimliliğine. Harika. İstedikleri zaman bu kaplumbağalar başlarını bu kabukların altına sokabiliyorlar ve tehlikelerden korunabiliyorlar. Harika. Çok beğendim. Evet arkadaşlar, sizlerle çok güzel bir video çektik. Bugün benim için de çok güzel ve çok keyifli bir gün oldu. Bence Aliş için de öyle oldu. Umarım sizinle de keyifli vakit geçirmişizdir. Yani sizler geçirmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum minik prens ve prensesler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi de unutmayın.